Fırat Üniversitesi Hastanesi yeni poliklinik binası inşaatında sona gelindi. Hastanede Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde bir benzeri olmayan 21 tane Klas 1A sınıfı ameliyathane yer alırken hizmete girecek olan yeni poliklinik binasıyla Elazığ ve çevre illerin 20 yıllık sağlık ihtiyacı karşılanmış olacak. Fırat Üniversitesi Hastanesi'nin mevcut poliklinik binasının yapısal ve mekan olarak hizmetleri tam karşılayamadığı için yeni poliklinik binasının yapıldığını ifade eden Fırat Üniversitesi Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Sait Berilgen, yeni hizmet binasının temel özelliğinin poliklinik hizmetlerinin sunulacağı ve tam donanımlı, modern cihazlı yeni ameliyathanelerin kurulduğu bir sağlık hizmet binası şeklinde oluşturulduğunu söyledi. Dış giydirme gibi ana işlemleri tamamlanan bina önümüzdeki aylarda hizmet vermeye başlayacak. Aynı zamanda hastanenin şu anki binasında dağınık olarak çalışan idari personel de tek binada toplanacak. Yeni binada yapılacak modern ameliyathanelerde ortopedi, organ nakli, beyin cerrahisi, kalp, üroloji gibi her türlü ameliyatlar yapılabilecek. Mevcut binada 10 adet ameliyathane bulunurken yeni binada 21 adet Klas 1A ameliyathane olacak. Poliklinik binasının bodrum katındaki diyaliz hastalarına hizmet veren bölüm yeni binaya taşınacak. Sağlık Bakanlığı'nın standartlarına uygun daha temiz, hijyenik bir ortamda hizmet verilecek. Ayrıca bölgede ruhsatı alınmış tek genetik laboratuvarı da yeni binaya taşınacak.